Hazal ya sormak istemiyorum ama e, izleyecek misin mesela e, yirmi bir Mart'tan sonra Emre ekranda olacak yani mesela.
Sor abi. Yok. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi dediğim gibi yine girmeyi düşünmüyorum. Programı izler miyim? Zaten izlemiyordum. İzlemeyi de düşünmüyorum. İzlemem de. Zaten bir bağlantım yok. Çünkü artık illeti olmuş programa karşı, anladın mı? Ya benim kardeşim yani Melis giriyor. Yani o, onu bile izlemeyeceğim. Çünkü programı sevmiyorum. Artık ne bileyim basitleşti bence diye düşünüyorum. <laughs> Bir ara dedim ki bak bugün evde o duydum işte gireceğini falan duydum. Şey yaptım, şey dedim ki lan dedim misafir olarak gideyim dedim. Şunlara dedim bir göstereyim falan yaptım. Sonra dedim ki Hazal dedim sen dedim kafayı mı yedin dedim ya. Misafir olsa gitmez dedim. Allah razı olsun dedim. Otur oturduğun yerde dedim. İşine gücüne bak. Senin ihtiyacın mı var dedim. Abi Allah seversen işimiz gücümüz var. Çok şükür.